Her şey aileden, bu her şeyi devletten beklemek gibi yani her şeyi aileden beklemeyin.
Cidden bekleme gibi, evet.
Eğer sizin gerçekten ufkunuz genişse ki boynuz kulağı her zaman geçer, bu gerçek.
Şikayetçi olmaya gerek yok. Uf, genel geniş benim gördüğüm.
Bunu siz kendinize pozitif bir katkı olarak geliştirebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz hayatınızı. Vallahi bence macera aramamak lazım.
Mustafa Bey, bir şey arz edebilir miyim?
Tabii Serdar Bey, buyurun.
Şimdi biz bu yazı dizisini hazırladığımız için bayağı medya gündeminde, özellikle sosyal medya gündeminde hareketlenme oldu.
Hı hı. Evet.
Tabii yetkililerin dikkati de biraz daha onların da hoşuna gidiyor bu. Çünkü yapılanların duyurulması, anlatılması bir teşvik unsuru oluyor. Bakın bir Milat Gazetesi'ndeki bir hareketlendirme. Şimdi İçişleri Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımız bazı verileri atıyorlar bu program devam ederken.
Evet.
Oralardan da dikkatli bir şekilde takip ediliyor bu program. Mesela bir bilgi geldi. Örneklem sayısı 10.293 kişi. Bu uyuşturucu kullanıcıları.
Hı hı.
Bunların %56.8'inin anket çalışması yapılmış. %56.8'inin ailelerinin bu durumdan haberi yok.
Hı.
Yok tabii, evet. Yok tabii.
Dolayısıyla şimdi bu bir şeyi gösteriyor.
Doğru.
Hani biz koptuk diyoruz ya birbirimizden.
Evet.
Hani kuşaklar arasında, aile fertleri arasında aslında bu sosyal mesafe denmesi de hiç hoşuma gitmiyor. Fiziki mesafe denilebilir.
Evet. Doğru.
Sosyal bazı kavramlarda tuzak vardır.
En başından yanlış niteledik bu mesafe olayını hakikaten.
Bir de tabii.
Yani fiziki mesafe demek lazım.
Evet. Bir de aslında fiziki mesafeye de uyulmuyor. Şimdi tek tek adres vermeyeyim de bazı yerlerde insanlar iç içe.
Hı hı.
Hani böyle bir santim bile yok aralarında. Bazı yerlerde de ya niye bu kadar yakın duruyorsun falan diye ya da işte sosyal mesafeye uymuyorsunuz diye uyarılıyor vesaire. Burada o başka bir boyutu da.
Evet.
Şeyi söylemek istiyorum. Mesela en iyi narkotik polisi anne projesi diye bir proje.
Yapıldı.
İçişleri Bakanlığı, efendim Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı böyle bir proje yürüttü. En iyi narkotik polisi anne. Şimdi burada verilmek istenen bir mesaj var. Diyor ki aslında babanın rolü de Gaye Kaan hanımefendi işaret etti. Evet, yani bu bir takım oyunu yine. Ben şunu görüyorum.
Aynen öyle.
Hani annelerin babaların iyi anlaştığı bir takım oyunu oynadığı şeylerde başarı nispeti mutlaka daha fazla olur.
Hı hı.
Hani ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar şeyine ben inanmıyorum. Niye yalan ağlasın yani? Ben hiç yalan ağlamam. Dolayısıyla bir şeydir. Bir takım. Hani burada ifade edilmek istenen başka bir şey de her ikisi de önemli.
Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Bu bir kopuş. Bu kopuşun tezahürleri her yerde görülüyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? Efendim 1+1 konutlarda böyle böyle sıkıntı oluşuyor falan demişti. Unutuldu o gündem. Çok da adres vermeyelim.
Evet.
Ama şimdi böyle bir kopuş her taraftan. Şimdi Cumhurbaşkanı şikayet ediyor bundan. Ne bileyim bakanlar şikayet ediyor. Mutlaka Aile Bakanı da şikayet ediyordur.
Biz de şikayet ediyoruz.
Milli Eğitim Bakanı da şikayet ediyor.
Ne oldu şimdi peki?
Biz de şikayet ediyoruz. Evet, yukarıdan aşağı herkes şikayet ediyor. Şimdi bu şikayetin sonucu nedir? Bu şikayetin sonucu daha çok problemli, sadece problemli ailelerden gelenler oluyor diye bir iddiam yok. Yani zaten istatistikler de bunu doğrulamıyor. Ama tabii ki ailenin ilgisi, ailenin yakın ilgisi önemli. Bir de bir dahaki konuşmada ben Osman Bey'in sözünü mü aldım bilmiyorum, sırayla gidiyordu.
Evet öyle olsun hocam.
Bir daha bana evet bir daha bana söz gelişte arkadaşlar KJ'ye aileler için çok faydalı bir bilgiler vermeyi ben çalışacağım.
Hı hı.
Olur.
Yine uzmanlardan alınan bilgiler. Belirtileri nelerdir? Bu ailelere, hani aileler nelere baksınlar?
Evet.
Çocuklarıyla ilgili hani böyle bir şey için. Bir de gençlere tavsiyeler nelerdir? Hani nasıl, çünkü dedik ya her genç potansiyel tehdit altında maalesef. Bu çeteler, terör örgütleri, bunlardan geçinen, yani çok büyük bir pazardan bahsediyoruz. Trilyonlarca dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Türkiye'de transit ülke olduğu için geçerken bize de takılır ve takılıyor da.
Evet. Evet. Evet.
Çok çeşitli, çok çeşitli uyuşturucu madde çeşitleri var.
Hı hı.
Ve Amerika'dan daha tehlikelileri de geliyor. Yani Amerika'nın şu anda uğraştığı başka başka maddeler var. O tehlikeler de Türkiye'ye gelmemesi için uğraşılıyor. Yani nasıl virüs gelmesin diye uğraşılıyordu, geldi.
Evet.
Şimdi de bir de Türk tipi şey çıkmış, virüs çıkmış. Bakın bu virüsün bir de yerli ve milli olanı çıkmış, Türk tipi çıkmış, İngiliz tipi vardı.
Hı hı.
Şimdi bu şey de uyuşturucular da Türkiye'ye de yani gelecektir, daha tehlikelileri gelecektir. Ölümcül etkileri daha kısa olanları gelecektir.
Pandemi sonrası tabii.
Çünkü Amerika'da bunlar var.
Evet.
Evet, dolayısıyla yani bu konuyu gündeme almakta çok hayırlı bir iş yaptık.
Peki. Evet. İnşallah.
İnşallah daha iyi de yaparız. Bana gelince arkadaşlar onu yazarlarsa ailelere, KJ olarak ailelere tavsiyeler, ebeveynlere tavsiyeler ve gençlere tavsiyeler gibi onlar bilirler işlerini.
Tabii. Tabii Serdar Bey. Evet, arkadaşlarımız da KJ'yi hazırlasınlar.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Birkaç dakika sonra Serdar Bey yine döneceğiz.